25 Kasım Salı 2025 Şampiyonlar Ligi 5. Hafta maç analizlerine ve skor tahminlerine hoş geldiniz. Salı gününden ilk mücadelemiz Galatasaray Union Saint-Gilloise mücadelesi. Bu maçta en kritik detay Osimhen'in yokluğu. Osimhen olmayınca Galatasaray'ın hücum gücü gerçekten %50 düşüyor. Icardi de bu rolü doldurmakta zorlanıyor ve son Gençler Birliği maçında bunun etkisini net şekilde gördük. Galatasaray ceza sahasına girmekte, oyunu bitirmekte çok zorlandı. Saint-Gilloise ise fizik gücü yüksek, hızlı çıkan bir takım ve özellikle David Rodriguez gibi oyuncular Galatasaray savunmasını hataya zorlayabilir. Buna rağmen Galatasaray içeride gol bulur ama oyunu tutması kolay değil. Bu şartlarda benim skor tahminim gollü bir maç. Galatasaray 2, Union Saint-Gilloise 2. Ajax Benfica erken seansın diğer maçında Amsterdam'da bizi tempolu, hücum odaklı bir 90 dakika bekliyor. Ajax özellikle kendi sahasında kanatlardan hızlı çıkan, ceza sahasına çok adamla giren bir takım. Genç ve dinamik kadrolarıyla önde pres yapıp rakibi hataya zorlamayı seviyorlar. Benfica ise daha oturmuş set oyunuyla özellikle orta sahadaki pas kalitesi ve ceza sahasında bitiriciliğiyle öne çıkıyor. Kontrataklarda yakaladıkları boşlukları çok iyi değerlendirebilen bir ekip. Bu iki oyun stilini yan yana koyduğumda bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. Benim skor tahminim Ajax 1, Benfica 2. Slavia Praha Athletic Club. Slavia son lig maçında ortaya koyduğu yüksek tempo, agresif pres ve Provod Chori ikilisinin formuyla bu maça neredeyse tam kadro çıkıyor. Üçlü savunma, güçlü fizik yapısı ve özellikle iç saha temposu Slavia'yı bir adım öne geçiriyor. Atletik cephesinde ise tablo daha karışık. Yeray yok, Iñaki Williams yine sakat ve orta saha son haftalarda çok kırılgan. Nico Williams'ın bireysel çıkışları dışında hücumda düzenli bir tehdit üretmekte zorlanıyorlar. Bu şartlarda maçın genelinde oyunu kontrol eden taraf Slavia olacaktır. Benim skor tahminim Slavia Praha 2, Athletic Club 1. Napoli, Conte yönetiminde zor bir dönemden geçiyor. Meret, Spinazzola, Anguissa ve Lukaku gibi kritik eksikler varken savunmada Buongiorno Rahmani ikilisi ve orta sahada McTominay Lobotka yükü çekmek zorunda kalacak. Önde Neres, Lang ve Højlund üçlüsü formda görünüyor ama takım hala kırılgan. Karabağ cephesinde ise Montiel, Borges, Zaha Fark pek çok savunma oyuncusu eksik. Buna rağmen Zubir, Andrade ve Tural Bayramov üçlüsü geçişlerde tehlike yaratabiliyor. Bu tabloda Napoli'nin iç sahada topa daha çok sahip olup kalite farkıyla öne çıkması muhtemel. Skor tahminim Napoli 2, Karabağ 1. Şampiyonlar Ligi'nde kritik bir 5. hafta mücadelesi daha. Marsilya, Newcastle United. Marsilya, De Zerbi yönetiminde özellikle iç sahada etkili. Aubameyang ve Greenwood ikilisi son maçlarda takımın skor yükünü taşıyor. Weah ve Paixão'nun formu da hücumda ciddi dinamizm getiriyor.
Newcastle cephesinde ise sakatlıklar yine can sıkıyor. Wissa, Gordon, Trippier, Osula gibi önemli eksikler kadro derinliğini azaltmış durumda. Eddie Howe'un takımı savunmada Schär-Thiaw hattına güvense de hücumda Barnes'ın bireysel katkısı belirleyici olabilir. Bu şartlarda tempolu, bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. Skor tahminim Marsilya 2, Newcastle United 1. Manchester City Etihad'da Bayer Leverkusen'i ağırlıyor. City'de Rodri, Kovacic ve Phillips gibi önemli isimler yok ama Guardiola'nın derin kadrosu bu açığı kapatabilecek düzeyde. Haaland, Doku ve Bernardo'nun formu yine belirleyici olacak. Leverkusen tarafında ise Andrich, Tapsoba, Palacios ve Terrier gibi kilit oyuncuların yokluğu hem savunmayı hem orta sahayı zayıflatıyor. Son 4 maçta 10 gol yiyen Leverkusen, City'nin temposuna cevap vermekte zorlanabilir. Bu şartlarda maçın kontrolünü baştan sona City'nin almasını bekliyorum. Skor tahminim Manchester City 3, Bayer Leverkusen 1. ŞampiyonlarLigi 5. haftasında Borussia Dortmund ile Villarreal iki farklı form grafiğiyle sahaya çıkıyor. Dortmund, Bundesliga'da ilk 4'te ve ligde istikrarlı bir şekilde puan topluyor. Avrupa'da ise 4 maçta 7 puanla yarışın tam içinde. Niko Kovac'ın 3-4-3 düzeninde Guirassy, Brandt ve Chukwuemeka ön hattı her maç tehdit yaratıyor. Jobe Bellingham ve Nmecha ise merkeze enerji katıyor. Villarreal ise tam tersine Avrupa'da zor günler geçiriyor. 4 maçta sadece 1 puanları var ve turnuvanın en alt sırasında yer alıyor. Ligde daha iyi bir tablo çizseler de deplasman savunmasındaki kırılganlık büyük problem. Gerard Moreno'nun kalitesi ve A. Perez'in formu önemli kozlar ama orta saha ve savunma istikrarsız. Bu atmosferde Dortmund'un hem kadro bütünlüğü hem de Avrupa'daki motivasyonu avantaj. Benim skor tahminim Borussia Dortmund 2, Villarreal 1. Chelsea ile Barcelona dev bir mücadelede karşı karşıya geliyor. Chelsea cephesinde Palmer, Lavia, Colwill gibi önemli eksikler var. Hücum üçü yine Neto, Gittens, Enzo üçlüsünde olacak. Enzo'nun formu Blues için en büyük artı. Barcelona ise Ter Stegen, Gavi, Pedri gibi kritik isimlerinden yoksun ama Lamine Yamal, Ferran Torres ve Lewandowski üçlüsü çok formda. Özellikle Ferran'ın son maçtaki çift golü ve Yamal'ın yaratıcılığı Barça'yı öne çıkarıyor. Chelsea iç sahada dirençli olacaktır ama Barcelona'nın hücum kalitesi ve geçiş temposu daha net görünüyor. Skor tahminim Chelsea 1, Barcelona 2.
Bodo Glimt sahasında Juventus'u misafir ediyor. Norveç ekibi iç sahada tempolu oynasa da Brynhildsen'in yokluğu ve Gundersen'in cezası savunmayı ciddi şekilde zayıflatıyor. Juventus'ta ise gözler Kenan Yıldız'da. Vlahovic'in arkasında serbest rolde oynayan Kenan, Kostic'in genişliği ve Locatelli'nin merkez paslarıyla birlikte 3. bölgede sürekli topsuz koşu tehdidi yaratıyor. Bremer ve Rugani eksik olsa da hücumda Kenan Vlahovic bağlantısı Juve'nin en büyük kozu olacak. Bu maçta kalite ve bitiricilik farkının belirleyici olmasını bekliyorum. Skor tahminim Bodo Glimt 1, Juventus 2.